Selamlar gençler. Sizlerle birlikte Jamaica Roleplay'deyiz ve yanımda sunucunun management'ından bir kardeşimiz var. Hoş geldin.
Hoş buldum abi. Sen de hoş geldin.
Hoş bulduk. Arkadaşı gördüğümüz araçlar çekiliş. Şurada Merto Kasa bir Tofaş var. Oldlar bilir.
Aynen öyle.
Ee, konseptten bir bahset bakayım bize hızlıca.
Kral sunucumuz Medium Ekonomi İstanbul'da geçiyor. Global konsept. İsteyen istediği isimde, istediği yabancılıkta oynayabilir. Sunucumuzda bol bol kişileştirmeler var. İstersen senle birlikte geçelim.
Şimdi gençler şöyle bir olay var. C T R L iki yapınca yan tarafa, bir yapınca da öne geçiyor. Hani bunu
Bu tek kullanımlık şekilde oluyor araçlarda.
hmm, anladım.
Sıkan arkadaşlar sürekli koltuk değiştirip kaçmasın diye.
Anladım anladım. Mantıklı. Bir de bunun bir olayı daha var, onu da göstereyim size. Şöyle gaza verdim mi alev atıyor gördüğün gibi.
Patara kütüre, tofaşçıların sevdiği gibi.
Aynen öyle. Bunu da kullanabilirsiniz gençler. Geçelim F panellerine. F bir telefonuna bakacağız. Şöyle yeni rapor, raporlar falan admin olduğumuz için. F dört etkileşim paneli var. F altı mod kapat. F dokuz crosshair. F on karakter kontrol. F on bir de bu şekilde. fivem özelliği var sunucuda.
İsteyen istediği şekilde giyinip bir sürü farklı tarzlarda giyiniş sergileyebilir sunucumuzda. İstediği gibi gezebilir, istediği rolü yapabilir sunucumuzda.
Aynen öyle. Bunları seçebiliyoruz.
Çeşit çeşit karakterler, çeşit çeşit kıyafetler.
Böyle silah kılıfımız falan da var. Böyle içeri giriyoruz. Burada da berberimiz var. Buradan saç sakal.
Yine her zamanki gibi çeşitli bir şekilde berber sistemimiz var. Da bunu çok yakında tekrar güncellemeyi planlıyoruz. Daha fazla saç modeli eklemek için oyuncularımız, oyuncularımıza yönelik.
Aynen öyle. Dövmeciye geldik. Burada da dövmeler var. Dövme silme falan. Dövme kısmına geliyoruz.
İstersen vücudunun her yerini dövmeyle kapla, istersen alnına, koluna, istediğin her yerine yapabilirsin. Çeşit çeşit birden fazla güzel şekilleri olan dövmeleri var sunucuda.
Burada da şöyle bir şey var. E'ye basılı tutuyoruz. Burada parti ismi yazıyoruz. Vaatlerimizi giriyoruz. Slash oy kullana geldiğin zaman burada Zamp Beta Player, Müslüm ve biz varız.
Tabii
Ee, bunlara oy verebiliyorsunuz.
sunucu, sunucumuzda Cumhurbaşkanlığı rolleri de olacak. Cumhurbaşkanı yardımcısı vesaire gelmek isteyen arkadaşlar, yapmak isteyen rolleri yapmak isteyen arkadaşlar, siyaseti seven arkadaşlar gelebilir.
Burada A T M soygunu var. Sağ tıklayıp A T M soy diyoruz. Space'e bastığınızda burada harfler var. Bunları yazmanız gerekiyor. Yaptıktan sonra da burada zaten size ona göre yaparsanız tabi yetişmeniz için.
El, el pratikliğine göre belli güzel bir miktarda para veriyor A T M soygunu.
Aynen öyle. Şöyle E'ye bastık. Burada arabalar var. Gördüğünüz gibi araçlar modlu.
Çeşitli çeşitli her marka modelden her oyuncunun istediği şekilde arabalar var sunucumuzda. Gayet özelleştirilmiş. Güzel, sade bir şey.
Aynen öyle. Şimdi Idle Gez'e geldiğimizde böyle bir Idle Gez var. Gördüğünüz gibi Türkçeleştirilmiş. Onun dışında burada dönerci, tekel, Coca-Cola vesaire var. Etraf e, çeşitlendirilmiş. Bileyim bir sürü sosyal rol alanı var. Buralarda da bir şeyler yapılmış. Genel olarak sunucuda mapler bol. Bir de sahil tarafına bakalım. Böyle sahil tarafına geldiğimizde de burada bol bol çeşitli mapler var gördüğünüz gibi. Diskosundan tutun kafeteryasına kadar. Ayrıca şurada da bir deniz fenerinde map var. F P S de düşürmesi olduğu için güzel güzel alanlar mevcut buralarda.
Ee, bu video yayınlandıktan bir gün sonra sunucumuz açıl açılmış olacak saat on sekiz sıfırda. Tüm gören duyan oyuncularımızı bekliyoruz. Sunucumuzda O C para çekilişimiz olacak. Ee, bol bol araç çekilişimiz, V I P çekilişlerimiz, bir sürü çekilişlerimiz olacak. Gele, gelen herkesi beklerim. Ee, sunucumuz gayet güzel bir şekilde geliyoruz tekrardan piyasaya bomba gibi düşüyoruz. Daha önceki sürümlerinde zaten güzel bir başarı elde ettik. İnşallah bu projemizde de güzel bir başarı elde edeceğimizi düşünüyorum.
Evet gençler, özetle size neyin ne olduğunu gösterdik. Zaten devamında bildiğiniz şeyler sunucuda var. Jamaika'yı yine bildiğimiz gibi. Tüm bilgileri açıklama kısmına bırakacağım. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.